Herkese selamlar arkadaşlar. Ninja Traders YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Umut. Umarım herkes iyidir. Kazançlı bir hafta geçiriyorsunuzdur. Hemen geçtiğimiz hafta kriptoda yaşanan gelişmelere bakalım arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta Coinbase ve SEC'in bir davası vardı. Şimdi o davayla ilgili notlar aldım. Ben onlara bakalım. Biz de işte haber yapmışız. Coinbase davasına kazanma olasılığının arttığını söylüyor şeklinde. Şimdi davadan birazcık bahsedelim arkadaşlar detaylı bir şekilde. SEC Coinbase'i kayıtsız bir menkul kıymet borsası olarak görüyor. Öyle yaklaşıyor. Zaten davanın da temeli buydu. Şimdi bu dava önemli. Buradan çıkacak sonuca göre bütün hani kripto ekosisteminin menkul kıymet mi emtia mı olduğu konusunda önemli bir adım olacak. O yüzden önemli. SEC'in kripto ile alakalı görüşü şuydu. Bitcoin hariç diğer varlıkların, yani bütün tokenlardan vesaire bahsediyorum, neredeyse hepsini bunlar security, yani menkul kıymet olarak görüyor. Sadece Bitcoin'i commodity, yani emtia olarak görüyorlar. Merkeziyetsiz yapısı olmasından dolayı şimdi diğer tokenların hepsinin bir merkezi olduğunu, bir sahibi olduğunu vesaire. Bu yüzden menkul değer olarak görüyorlar. Şimdi zaten davanın sebebi de buydu. Hatırlarsanız 2023 Haziran'da yazın gelmişti. Çok büyük bir düşüş olmuştu. Hem Binance US'e, Binance'in Amerika şubesine hem de Coinbase'e dava açılmıştı. Şimdi o davanın duruşması görülüyor. Coinbase'de de işte kayıtsız menkul kıymet al-sat yaptırdığı için de bir dava açmışlardı. Şimdi Coinbase'in bu konudaki savunması basit aslında. Yani diyor ki burada Bitcoin'le diğer tokenların bir farkı yok. Yani sen bunu security olarak görüyorsan diğer tokenları da bu şekilde görmen lazım. Şimdi SEC Coinbase Wallet'ı da dahil etmeye çalışıyor bu dava. Coinbase Wallet'ı birçoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Cüzdan uygulaması Coinbase'in. Yani bu cüzdanla DEX'lerdeki fiyatlardan arbitraj yapılmasına müsaade ediliyor. Ve işte bir noktada broker dealer haline geldiğini düşünüyor Coinbase'in. Coinbase de reddediyor bunu yani. Biz hani bir cüzdan uygulaması çıkarttık. Başka bir şey yapmadık gibilerinden. Yargıç da bu arada beğenmiyor SEC'in cevabını. SEC'in bu Bitcoin ve tokenlar arasındaki bu işte menkul kıymet emtia, o bahsettiğimiz muhabbeti arasındaki farkı mantıksız buluyor. Yani diyor ki hani sen hani bunu görüyorsan öbürünü de bu şekilde görmen lazım şeklinde vesaire vesaire. Yani bunu da yargıcın mantıksız bulduğunu açıklamış. Yani genel olarak Coinbase'den taraf fikirlere sahipmiş arkadaşlar yargıçlar. Bakın burada da Wall Street Journal'ın haberinde var. İşte Solana ile alakalı bir soruda saçmalamış bir tek Coinbase. Sol ile ilgili bir soru soruyorlar. Diyorlar ki işte peki Solana iflas etti diyelim. O zaman Solana'nın sahiplerini Mağdur olan insanlar, yani Solana işte 100 dolardan Sol aldınız, sıfıra gitti. Yargıç soruyor bunu. Şimdi ben aldım diyor, sıfıra gitti. Şimdi ben diyor mağdur oldum. Ben diyor Solana'nın sahiplerine dava açabilir miyim gibilerinden. Coinbase de burada birazcık şey yapmış. Yani iyi cevap verememiş açıkçası ama genel olarak yargıçlar Coinbase'den taraflarmış arkadaşlar. Bu şekilde böyle bir duruşma da sonlanmış oldu. Yani bu bir duruşmaydı. Şimdi bir sonraki duruşma tarihi, ondan da bahsedelim. Tam bir kaynak bulamadım ama şu şekilde belirtilmiş bakın. Şimdi ilk önce bunlar mahkemeye çıktılar. Yargıç karşısına çıktılar. Yargıç bir karar verecek ya da ikna olamayacak karara. İkna olamadığı zaman da bu bir mahkemeye dönüşüyormuş. Yani bir duruşmaya dönüşüyormuş. Ve bu bir jüriye sunulacakmış. Ama bu 2025 yılına kadar gerçekleşmesi çok mümkün değil diyor. Yani bu olay internette de çok fazla bir kaynak yok bununla ilgili. Ne zaman olacağıyla alakalı bu duruşmanın, ama 2025'e kadar böyle bir şey gözükmüyor gibilerinden bilgiler var. Yani dediğim gibi tekrardan işte şu an yargıca bağlı. Yani yargıç burada hayır abi, Coinbase haklı derse ya da işte SEC haklı derse duruşma bir sonraki şeyde bitecek ya da ben ikna olamadım diyorsa bu bir jüriye sunulacak vesaire vesaire. Tekrardan bir süreç işleyecekmiş arkadaşlar. Bu şekilde ben araştırdım, ettim, <laughs> baktım. Bütün detaylar bu şekilde. Bu arada Tervelix'e de teşekkür ederiz. Güzel bir özet çıkartmış. Ondan da faydalandım. Şimdi faydalandığım için bahsetmemek olmaz. Kolay gelsin buradan da. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar haberlerimize. Şimdi JP Morgan haberi var. Grayscale'dan, GBTC'den 1,5 milyar dolarlık ek çıkış öngörüyorlarmış. Yani beklenen çıkışlar Bitcoin'i sarsabilir gibilerinden bir haber var. Yani bu JP Morgan analistleri böyle bir şey paylaşmış. Şimdi geçtiğimiz dönemde de bu ETF'ler onaylanmadan önceki hafta sanırım JP Morgan'da şöyle bir paylaşım olmuştu. ETF'ler onaylandıktan sonra bir sell the news olabilir diye. Şimdi ilk başta olmadı. Hepiniz de zaten hatırlıyorsunuz. 49'a çıktık ama yani 40'lara kadar düştü oradan. Hani geç de olsa bir sell the news oldu. Yani 48 binden 40 bine düştü. 41.700 şu an. Yani aslında birazcık haklı çıktılar diyebiliriz yani bu ETF'lerle alakalı sell the news konusunda. Şimdi ben bunlara çok güvenmiyorum. Genelde bunlar hani bir şey söylüyorsa tersini yapmak lazım. Bence de öyle. Ama şimdi bunlar geçen de bu yaptıkları sell the news analizi bir şekilde öyle veya böyle bir şekilde doğru çıkınca o da benim dikkatimi çekti. Şimdi 1,5 milyar dolarlık çıkış olmuş ve 1,5 milyar dolar daha çıkış bekliyorlarmış. Geçen hafta size şeyden bahsettim zaten. Grayscale'dan bahsettim. Yani işte Grayscale hissesi nedir? Trust fonu, işte BTC ile arasındaki fiyat farkı vesaire, bu %50 idi falan. Bunları da anlattım size. Şimdi uzun uzun tekrardan anlatmaya gerek yok. Geçen hafta da zaten şimdi bunlar devamlı aktardılar Bitcoin'leri. Şimdi bazı çalışmalar var. Mesela Arkan bir çalışma yapmış. Diyor ki yani bu Grayscale'daki bu satış dalgası mı fiyatı düşürdü?
Vesaire gibilerinden. Şimdi burada 617 bin Bitcoin'leri gözüküyor. Hatta açalım bakalım şuradan. Şimdi buradan baktığınız zaman bunların elinde bakın mesela burada 617 bin Bitcoin var diyor. Şimdi güncel olarak baktığım zaman 573 bin Bitcoin var. Yani bir 40 bin BTC buradan bir satış olmuş. Şimdi bu da tabii fiyatın aşağıya gitmesine sebep oldu. Tabii sadece şöyle düşünmeyin. Yani sadece bu adamlar sattığı için değil. Şimdi Grayscale satıyor. Aynı ETF onaylanacak gibi bir narratif haline dönüşürse o zaman satışlar derinleşir. Yani adam mesela spotta tutuyordur. 20 bin dolardan BTC almıştır mesela. Sallıyorum yani şu an tamamen. Bu işler böyle oluyor. Yani bu narratif böyle oluşuyor arkadaşlar. Adam 20 bin dolardan sallıyorum 5 tane BTC almış 100 bin dolara. Şimdi BTC olmuş 48 bin dolar. ETF'ler onaylanmış. Grayscale bu şeyi görüyor. Grayscale'ın Bitcoin aktardığını görüyor. Aa diyor, tamam artık o zaman diyor, burada tepe geldi. Bu o zaman ne yapıyor? Elindeki 5 Bitcoin'i satıyor. Onun haricinde mesela siz benim bu videoyu izleyen arkadaşlar genelde haber takibi yapan arkadaşlar. Şimdi haber takibi yapıyorsunuz. Grayscale'ın sattığını görüyorsunuz. Bir ufak bir short açıyorsunuz Bitcoin'e. Bu nedir? Yani bu bir narratiftir. Bu bir satış dalgasının oluşmasıdır. Yani sadece elindeki işte 1.67 milyar dolar, yani 1,5 milyar dolar diyelim buna aktarmışlar Coinbase'e. Ama sadece hani bunlar aktardı bunlar satıyor gibi düşünmeyin. Yani bu marketin psikolojisini değiştirebilecek bir olay. O yüzden 2 haftadır bundan bahsediyorum size. Zaten geçen hafta bahsettim. Ondan sonra bütün hafta boyunca bunu konuşmaya başladık. Şimdi bir yandan da şöyle bir fikir var. Bunların bu 1.6 milyar doların tam olarak çıkışı olmadığını, en yüksek fee'ler Grayscale'da bu ETF'lerde. %1,5 fee alıyor. Şimdi adam ne yapıyor? Elindeki GBTC'yi ETF'yi çeviriyor. %1,5 fee ödememek için, başka daha düşük fee ödemek için elindeki ETF'yi başka ETF'ye çeviriyor gibi böyle de bir düşünce var genel olarak. Ama yine de bence bir satış dalgası olmasının, piyasanın şu an satış ağırlıklı bir şekilde devam ediyor olmasının bir süredir sebebinin Grayscale olduğunu düşünüyorum. Yani bu sadece Grayscale değil, dediğim gibi yani Grayscale'la birlikte gelen bu satış dalgasının bu yüzden olduğunu düşünüyorum. Ellerindeki assetlere de baktık. Mesela Ethereum falan çok az var yani. Tamamen Bitcoin ki Bitcoin en büyük holderlarından birisi yani Grayscale. Evet, burada da işte Grayscale ile ilgili bakın burada da şeyden bahsediyor mesela. İşte %1,5 aldığı fee'nin çok yüksek olduğunu diğer ETF sağlayıcılarına göre, bu yüzden de fee için insanların çevirdiğini düşünüyorum diyor. Aynı zamanda geçen hafta size bahsetmiştim, bakın Ocak'tan beri bir BTC ile yani Bitcoin ile GBTC'nin fiyatının %50'den sıfıra doğru gelmesi, yani arasındaki fiyat arbitraj farkının kaybolması, bu da satışa sebep olunduğunu düşünüyor. Yani buradan alanlar, yani şuradan GBTC alan hem Bitcoin yükseldi hem bu fiyat farkı kapandı.
İki türlü kazanmış oldu yani, o yüzden de bir satış dalgası oluşturuyor doğal olarak. Şimdi devam ediyorum. Doge ile ilgili bir, yani başka bir haberim yoktu aslında ama dün gece Doge haberi geldi. Yani aslında haberi gelmedi. Doge beklentisi geldi. Haber beklentisi geldi. Ve dün akşam oldukça yükseldi Doge. Şimdi grafiğine de bakarız. Yükselmesinin sebebi de X Payments hesabının Twitter ekibi tarafından oluşturulması ve bu X Payments'ın artık yavaş yavaş Twitter'ın kendi ödeme sistemi bu X Payment. Artık yavaş yavaş yürürlüğe girecek olması, kullanılacak olması, uygulanacak olması. Bu da tabii Doge'de bir beklentiye yol açtı. Herhangi bir resmi bir şey yok. Yani ödeme aracının Doge olabileceğiyle alakalı bir beklenti yaratıldı piyasada. Yani bizim piyasada biliyorsunuz beklentiler oldukça fiyata etki ediyor. Bir beklenti varsa o gerçekleştikten sonra da yani Bitcoin'de de aslında buna benzer bir fiyat hareketi gözlemledik geçen hafta. Şimdi Doge'de bakalım verecekler mi? Ödeme sistemi olarak Doge'yi kullanacaklar mı? Yoksa başka bir şekilde mi kullanacaklar? Şimdi Doge kullanılırsa tabii Doge yani uzaya gider. Yani bu haber gerçekleşirse çok büyük bir haber olduğu için bazı haberlerde şöyle bir durum var. Yani buy the rumor, sell the news. Evet, yani beklentiyi al, haber gerçekleştiği zaman sat. Tamam, okey, ama işte bazı haberler o kadar büyük oluyor ki mesela bu XRP mahkeme haberi de böyleydi. Yani tek mumda %100 çıktı coin. Yani XRP'den bahsediyoruz, bir de Ripple'dan bahsediyoruz. Tek mumda işte 50 centten 1 dolarlara çıktı geçtiğimiz aylarda yani hatırlarsınız. Yani bazı haberler beklenti gerçekleştiği zaman satılmayacak kadar büyük oluyor. Bu da aslında öyle bir haber olur gerçekleşirse. Yani Elon Musk, evet ben karar verdim, Twitter'daki ödeme sisteminde ödeme aracı olarak Doge'yi kullanacağız. Doge kullanılacak gibilerinden böyle bir karar verdim gibi böyle bir şey yaparsa tabii inanılmaz yukarıya çıkarız ama şimdi tabii bir şey söylemeyeyim ama sanki öyle olmaz gibi geliyor açıkçası. Yani inşallah öyle olur bu arada. Yani Doge'de long pozisyonum var benim uzun zamandır tuttuğum. Devam edelim. Doge grafiğine de grafik tarafında bakarız. Şimdi Spot Ethereum ETF'leri ile alakalı bazı gelişmeler var. Spot Ethereum ETF'leri bu işte Bitcoin ETF narratifi bitti. Artık yani bir satış dalgası geldi. Şimdi buradan bizi devam ettirecek olan, yukarıya çıkmamızı sağlaması ihtimali olan, yani böyle bir beklenti olan haberimiz Ethereum ETF haberi arkadaşlar. Şimdi insanlarda şöyle bir beklenti oluştu. Şimdi Bitcoin bitti. Şimdi Ethereum ETF'si gelecek ve bu onaylanacak. Bir sürede bunu fiyatlayacağız yukarı yönlü gibilerinden. Şimdi geçen hafta Fidelity başvuru yapmış. Spot Ethereum ETF başvurusu. Ama bu ertelendi. Mart'a kadar ertelendi arkadaşlar. Muhtemelen bu Mart Nisan'a kadar buradan bir haber çıkmayacak ama yani olumlu bir yaklaşım var. Zaten hatırlarsanız bu video serisini devamlı izliyorsanız Hatırlarsınız 2023 Ağustos sonu Eylül başı gibi böyle bir piyasa bir ufaktan hareketlenmeye başladığı zaman JP Morgan bu ETF'lerle alakalı Ethereum'un da hani artık bir işte menkul kıymet olarak görülüp ETF'lerin onaylanması gerektiğini düşünüyorum gibi bir rapor yayınlamıştı. Ondan sonra bu ETF süreci çok hızlanmıştı. Bitcoin ETF süreci. Bu da bir göz ardı edilmişti. Şimdi tekrardan Ethereum ETF'si öne çıkıyor. Hani böyle de bir beklenti var. Yani Ethereum'a karşı bir olumlu yaklaşım var açıkçası kurumsal tarafta. Yani bunu görebiliyoruz yani. Hani Ethereum istiyorlar. Bu Ethereum ETF'si de olacak gibi ama şimdi SEC'in bu konudaki tutumunu da biliyoruz. Yani adamların nasıl hareket ettiğini biliyoruz. Tecrübeliyiz yani, yaşadık bu süreci. Sonuna kadar ertelediler ve açıklanması da böyle saçma sapan bir süreçle oldu. Bu Ethereum ETF'lerin de eğer bu devam edecekse, çünkü BlackRock vesaire bunlar da yaptı. Şimdi geçen hafta Fidelity ertelendi. Bu perşembe günü Grayscale'ın Ethereum ETF'sinin kararı var. Muhtemelen o da ertelenecek. Yani bana öyle geliyor. Yani sonuçta Grayscale'ı kabul ediyorsan Fidelity'yi niye etmiyorsun? O yüzden muhtemelen Grayscale'da ertelenecek ve bu Mart'a kadar bu Ethereum ETF'leri ertelendi gibi haberler görürüz gibi geliyor bana. Dediğim gibi önümüzdeki Perşembe günü de Grayscale'ın Ethereum fonu ETHE şeyi var. SEC tarafından bu ETF'ye dönüştürülüyor bu fon. SEC tarafından bunun onayı ya da işte reddi, kabulü ya da ertelenmesi var. Bana sanki ertelenecek gibi geliyor arkadaşlar. Haberlerin sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi grafiklere bakalım. Bir Doge'ye bakalım mesela. Şimdi Doge'ye baktığınız zaman arkadaşlar bakın burada fiyat düşmesine rağmen bakın bu Open Interest grafiği. Open Interest'imiz neydi? Açık işlem miktarı. Long veya short. Toplamda bunların mumunu gösteriyor. Şimdi bakın burada ufaktan başlamış. Yani şuradaki bölgelerde ufaktan artık long işlem almaya başlamışlar ve bu longlarla beraber fiyat seri bir şekilde yukarıya doğru çıkmış. Şimdi bakın burada şuradaki open interest'te fiyattaki gibi keskin bir düşüş yok. Yani bakın burada 918'den 848'e düşmüş fiyat ama open interest'te bir düşme yok. Yani buradaki açılan işlemler hala kapatılmamış. Yani burada artık şunu anlayabiliyoruz. İnsanlar da benim gibi haber gerçekleşecek mi gerçekleşmeyecek mi bunu bekliyorlar. Yani burada Doge'de alınan long işlemlerin açık olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Onun haricinde bakın buradaki her yeşil yükseliş mumunda, buradaki her yukarı çıkışta, buradaki fiyatın her yukarı çıkışında shortların lik olduğunu görebiliyoruz Doge shortlarının. Onun haricinde şuradaki büyük iğnelerde, yani şu iğneli mumda ve şu aşağı inen kırmızı mumda artık bu haberin olduğunu düşünen herhalde yüksek kaldıraçlı long işlemleri burada avlamışlar. Bakın buradaki long likidasyonlarını görüyor musunuz? Bunlar long likidasyonu, bunlar short likidasyonu. Şuradaki 918'e çıkan büyük mumda da bayağı bir short likidasyonu olmuş. Şimdi fonlama oranlarına baktığınız zaman Doge'de hani fonlamalar güzel aslında. Bakın buradaki gibi bir şişme yok. Bakın burada ne kadar şişmiş fonlama oranları.
Burada spot alım da yok. Fonlama oranları da şişmiş. Yani bu bölgede aslında Doge'nin yüzüne bakmazsınız gibi yani. Ama işte birdenbire haber gelince open interest yükseldiği zaman fiyat nasıl artmış görüyorsunuz. Onun haricinde dediğim gibi bakın burada fonlamalar falan şu an yani kötü gözükmüyor Doge'de ve spot CVD'nin artık birazcık yükselmeye başladığını, birazcık spot alımla da bu fiyatın desteklendiğini görebiliyoruz. Yani burada bir 120-130 milyon dolar civarı bir alım gelmiş. Yani burada hani spot'tan da bu haberin aslında şu an herkesin yani spot'tan alanında, bakın buradaki spot grafiği, marjinden long açanında, burası da kaldıraçlı işlemlerin grafiği. İki tarafında ellerindeki long pozisyonları ya da alım yönlü işlemleri tuttuğunu görebiliyoruz. Yani burada herkes haberi bekliyor. Haber gerçekleştiği zaman satılacak ya da satılmayacak ya da işte ödeme aracı olarak kabul edilirse bence fiyat daha da yukarı gidecektir. En azından 0.1'lere çıkabileceğini düşünüyorum. Eğer bu haber Doge ödeme sistemi olarak Twitter'da kullanılacak. Bu haber gelirse, gelmezse fiyat aşağıya doğru inecektir. Bu open interest grafiği şuraya şöyle bir düştüğü zaman fiyatta da şöyle aşağıya doğru bir mum görebiliriz arkadaşlar. Ama şu an için pozisyonları tutuyor herkes. Bende de var işte, gösterdim. Ufaktan işte tutmaya devam ediyorum. Doge'de de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu pozisyonum gördüğünüz gibi OKEx'ten açık arkadaşlar. OKX kullanıyorum zaten. Kriptoda denemek isterseniz kaydolabilirsiniz arkadaşlar. Bu pozisyonlarım da açık zaten. Onun haricinde MTI indeks işlemlerinde alternatif borsa olarak kullandığım PrimeXBT var arkadaşlar. Orada da şimdi altında 4 saatlik grafikte, altın grafiğinde şöyle bir trend görüyorum. Şimdi bu trendlerde 3. temaslar çalışıyor biliyorsunuz. Bir de bu MTI yani geleneksel piyasalar olduğu için hani bu 3. temasın çalışabileceğini düşünüyorum. Eğer bu 3. temasa gelip buradan tekrar bir aşağıya düşme ihtimaline karşı altında bu 3. temasında, bu trendin 3. temasında böyle yakın bir stoplu, yani mesela şuraya geldiği zaman 2000 sallıyorum yani 2040'lara geldiği zaman işte yani ufak bir short işlem alabilirim. Eğer ki bu trende tekrardan böyle red deyip yani bir tur daha mesela en azından yani şuraya kadar gelip buradan bir tur red deyip yani 2001'lerden 2000'lerden tekrardan bir yükseliş yaşayabilir. Yani o trend kırılımı gelmesi için önce bir temas etmesi lazım üçüncü defa. Daha önceden bunu defalarca tecrübe ettik. O yüzden hani böyle bir işlem alabilirim arkadaşlar. Prime'ı da denemek isterseniz aşağıdaki linkten kaydolabilirsiniz. Onun haricinde doğalgaz işlemim vardı. Geçen hafta size bahsettim ondan da. Şimdi doğalgazda gerçekten kötü bir fiyat hareketi var. Şimdi size şurayı çizmiştim. Demiştim ki 3.05 gelirse hani bir satış yaparım buradan diye. 3.05'ten bir satış yaptım ama pozisyon maalesef açık duruyor. Buradaki trendi falan da kırmış durumda arkadaşlar. Bu sanırım Putin'le alakalı bir gelişme olmuş. Rusya ile alakalı bir gelişme oluyor. Bu Rusya ile alakalı negatif gelişmeden dolayı da doğalgaz fiyatları çakıldı. Şimdi tekrardan bu 2.15'e gelirse pozisyonuma bir ekleme yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bakın buradaki bu 2.15 bölgesinin, buradaki bölgenin alıcılı olabileceğini düşünüyorum.
Bu pozisyon da BingX'ten açık arkadaşlar. Zaten geçen hafta göstermiştim size. BingX'te kullanmak isterseniz hem emtia trade edebiliyorsunuz hem kripto trade edebiliyorsunuz. Yani alternatif olarak iyi bir borsa. Kullanmak isterseniz aşağıdaki linkten kaydolabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bitti, bu haftaki videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu lütfen like, yorum atmayı unutmayın. Mutlu olurum like, yorum atarsanız. Ninja'yı her platformdan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Umarım güzel bir hafta geçiririz. Kazançlı bir hafta geçiririz. Bitcoin tarafında yani çok fazla bir hani veri anlamında bu hafta sonu, özellikle hafta sonu yani çok fazla bir giriş çıkış olmadı. O yüzden de hani çok koymadım onları. Normalde genelde bakıyorum biliyorsunuz. Bu hafta bu open interest'lere vesaire Doge özelinde baktık. Yani bir altcoin'de bak. Aslında ben size her hafta bu işte open interest'tir vesairedir, bunları size olmuş fiyat hareketlerini gösteriyorum ki siz bunu yorumlamayı öğrenin. Hani olacak olanları da görün diye. Mesela Doge'de işlemlerin açık olduğunu, kimsenin hala satmadığını ve herkesin haberi beklediğini buradaki verilerden anlayabiliyoruz. Bu çıkarımı yapabiliyoruz. Sizin de bunu yapabilmeniz için her hafta size bunları gösteriyorum. Ama bu hafta çok fazla bir şey olmadı yani. Veri anlamında çok fazla bir hareketlilik yoktu. İyice şeye bağlandık. Yani geleneksel piyasalara bağlandık. Şimdi hafta sonu araya girdiği zaman piyasa hacimsizleşti vesaire. Pazartesi muhtemelen hareket başlayacaktır tekrardan aşağı ya da yukarı. Ama hacim pazartesi gelecektir. Hatta pazar akşamı, bu gece bu videoyu pazar akşamı izleyen arkadaşlar bu akşamdan volatilite ve hacim ufaktan gelmeye başlayacaktır arkadaşlar piyasalara. Evet, kapatıyorum videoyu. İzlediğiniz için teşekkür ederim dediğim gibi. Ninja'yı her platformdan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.